Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Zoobaya devam ediyoruz. Bugün bunu bin iki yüze şey yapmayı deneyeceğim. Ya işte bin iki yüz kupa yapmayı deneyeceğim. Ve altın kasa açacağım. İnşallah yaparız. Hadi şimdi artık maça geçebiliriz. Şu kutuları da açalım. Ve hadi maça. Tamam, şimdi efsane korumanın yanından ben kaçacağım. O kadar levelim yok çünkü. Bu arada like atıp abone olmayı lütfen unutmayın. Daha fazla böyle videolar gelmesi için. Şunu da aldık. Tamam, bunlar bize yeter şimdilik. Ah. Dur. Ben bir şuradan ben bir sana bir dalayım. Hayır ya. Eksi kaç yedik? on bir. Evet, çok güzel. Hmm, daha güzel bir yok mu ya? Hmm, ne alsak ki? Şunu bence takalım. Önemli. Helyum kutusu yerine. Tamam. Maça bir daha geçiyoruz. Şimdi maç başladı. Ben şuradan şunu alayım. Bunu da aldım. Ah be, oradaki şeyi almasaydı iyiydi. Heh. Güzel demir şey. Hayır. Hayır. Ben şu oku da alayım. Hadi gel. Ya, yakalayamadım. Tamam. Tamam, ben taktiğimi yapacağım. Yok, ya da şuradan bir çıkalım. Hı. Şimdi güzel, iyiyiz. Duvar çok önemli. Tamam. Şimdi şuradan, hayır. O vurur, uzaktan da vurur beni. Kaç. Tamam. Şimdi şuradan şunu alabilir miyiz ya?
Uf, son anda koydum. Şimdi şuradan çıktık. Hayır, hayır. Huu. Huu, kaç level olduğunu gördünüz mü? Oo, biz yenemeyiz bu maçı. Artı dört alıyoruz. Hayır. Görünmez olmuş bence o. Tamam, kaçalım. Biraz önce ölüyorduk. Şimdi şuradan girdik. Bu arada arkadaşlar oynamak iste oynamak istediğin oynamamı istediğiniz bir şey varsa, oyun varsa yorumlara yazmayı unutmayın. Daha fazla böyle videolar gelsin. Tamam şimdi hayır. Ya yanlışlıkla bana vuracak şimdi. Tek yiyeceğim. Evet. Kötü oldu bu. Neyse. Şimdi son bir maç daha atalım. Bugün videomuz bu kadar olsun. Biraz zormuş çünkü. <laughs> bin iki yüz yapmak. İlk önce ben şunu bir alayım. Ya bana zıplar bu, mutlar bu. Bak böyle yapar işte. Kötü oldu. Yedik, son bir yedik. Neyse. Bugün videomuzdan bu kadar olsun arkadaşlar. Ab- abone olup like atmayı unutmayın böyle daha fazla video gelmesi için. Ve bay bay.